Ben bir şey yemiyorum, iştahım kaçtı benim.
Ay ama öyle olmaz Yarcancığım, bak sonra aç kalırsan hastalanırsın.
Boş ver be balım, hastalanayım. Hastalanayım, hatta öleyim de kurtulayım bu kahır dolu, azap dolu bedbaht hayattan. Şuraya bak, şuraya bak. Kendi kanımdan olan yeğenlerim bile karşımda kıkır kıkır gülüyor. Oğlum öleceğim diyorum, niye gülüyorsunuz? Yok mu sizin saygınız bana?
<laughs> Estağfurullah dayı.
Ya Rabbim kime güveneceğim? Ya Rabbim kime inanacağım? Ama dur. Ben şu solo klarnet albümünü bir çıkartayım, ondan sonra ölsem de gam yemem. Hatta ondan sonra ölsem çok daha iyi olur. Tabii albüm satışları üçe dörde katlar. Michael Jackson hesabı. Karışma.
Ay ay hayır sakın ölme, ne olur Yarcan ölme. Ben sensiz ne yaparım sonra ya? Bak o kadar bekledim, kaç senedir bekliyorum.
Kızım hemen ölmeyeceğim. Önce birkaç tane solo klarnet albümü çıkartacağım, ondan sonra öleceğim. Şimdi bir tane çıkartırsam o zaman ne yapamazlar? The Best of Yarcan Kıymık diye albüm çıkartamazlar arkamdan. Anladın mı? Gülme. Tamam. Sakın. Hala gülüyor ya. Şunu kafana atacağım, yeter ya. Ya adam ol, erkek ol biraz. Yaşının adamı ol.
Gökhan'cığım,
Efendim?
bu pizza sende de gaz yapıyor mu?
Ee, ben de öyle genel bir etkisi olmadı şu ana kadar.
Bende yapıyor arkadaş. Hayır yani hamur işi olduğundan hani bir anda giriyor ve yumak oluyor ya bağırsaklarda. Demek ki o tıkanma yapıyor ileride, açıldığı zaman da tam açılıyor. Yani benim bağırsaklarım hakikaten çok çalışkan. Samimi söylüyorum bak. Yalnız bir şeyi de ifade etmek istiyorum burada. Bu hamur işi yemekten dolayıdır ki. Yani eğer eve dönersek beraber ayrı ayrı taksilerde gidelim. Hanımefendiler sonra yok içeride bir kanalizasyon kokusu mu var, yok halis mi patladı falan gibi kelimeler etmesinler öyle pencereyi açıp lütfen. Bak şimdiden söyleyeyim yani, değil mi?
Anladım ya, en olmadı biz öyle yaparız.
Tamam artık o zaman hadi bunu hallettiysek açlıktan ölmeden siparişlerimizi verelim. Ben karar verdim, ton balıklı pizza yiyeceğim. Sevalcığım sana da çok tavsiye ediyorum. Çünkü ton balığı insanların beyinsel gelişimi açısından çok faydalıymış. Bakın mesela Erman sen de bak. Mesela benim şu gözlerimdeki böyle bir fıldır fıldır ifade, bir zeka parıltısı, bir böyle canlılık, cingibilik var ya, tamamen balıktan.
Biliyor musunuz Sevalcığım, lütfen bak denemelisin. Çünkü her zaman değil, şimdi Allah için. Her zaman değil ama arada sırada sende de böyle bir boş boş bakınmalar oluyor çünkü.
Ton balıklı pizza mı olur ya? Ne yapıyorsun ya? Allah'ını seversen biz de ailecek sakatatçı değil miyiz ya? Nereden çıktı bu pizza ya? Hamura verdin kendini arkadaş. Lütfen ya. Sen değil mi? Kuyruk yağından yapıyorlar diye hep seviyorsun sen bunu.
Aslında beyim doğru söylüyor. Mesela bu pizzadaki tadımsal doruk gerçekten kuyruk yağından. Bakın şimdi şöyle bir durum var. Bu bir genel kültür bilgisi değil mi? Erman dinliyor musun beni? Genel kültür bilgisi. Ben bunu nereden öğrendim? Televizyondan. Fakat asıl işte bomba nerede biliyor musunuz? Ben bu kadar çok bilgiyi nasıl beynimde tutabiliyorum? Ton balığından. Bak lütfen hayatım değiştir şu tercihlerini. Yani normalde tavuk et falan yiyor. Balık, balık. Çok fark edeceksin.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.